Çünkü maalesef ki hayal satarak ya da yalan söyleyerek bir politika yapan bir insan değilim. Realist konuşmam lazım. Reel ölçeklere bakıp ona göre bir şey yapmam lazım. Kar amacı gütmüyoruz, gütmediğimizi de görüyorsunuz. Bakın yeni açılan Turgut Reis Anaokulu'nun temelini attık. Biz burada para kazanmak için yapmıyoruz ki bunu. Çocuklara nitelikli hizmet verelim. Yapay zekadan konuşalım. Evet, yeni nesil eğitim teknolojiden konuşalım. Ancak bunları yaparken bu maliyeti de salt olarak direkt belediyenin sırtına yüklemeyelim. Tabii ki yapacağız. Tabii ki yapacağız bunu. Amortisman en büyük kalemini belediye sağlayacak ama bunu yaparken de dengeleri bozmamamız lazım. Tekrar size söz veriyorum, bakın gerçekten çok samimiyetle söz veriyorum. Biz size rağmen bakın ben şöyle söyleyeyim, genç bir belediye başkanı olarak Bodrum halkı sağ olsun %50.11 ile oy vermiş, seçmiş.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Size rağmen asla bir şey yapamam. Sizleri üzmek, sizlerin çocuklarını üzmek benim görevim değil. Benim görevim sizleri daha da mutlu etmek, Bodrum'u, Bodrum'u daha da mutlu etmek. Ama güncel şartlarda el mahkum olarak verdiğimiz kararlardan dolayı sizin hassasiyetini çok iyi anlıyorum. Bugün burada geldiniz, bir eylem yapıyorsunuz. En doğal hakkınız. Çok da teşekkür ediyorum. Çünkü bizim milletimizin sorup sorgulaması lazım. Yeri geldiğinde siyasileri eleştirmesi lazım. Böyle zaten yarınlara daha aydın şekilde çıkabiliriz. Sizlere söz veriyorum. Çok hassas bir şekilde bu hassasiyetinizi de göz önünde bulundurarak en sizler için bakın sizler için maksimum verimde, belediye için de belediye olanakları minimumda minimuma çekerek orada bir düzenleme yapacağız.
Maksimum. Çok kayıp olmuyor. Evet.
İnşallah ortak mutluluğumuz olacak.
İnşallah.
Ama şunu söyleyeyim, bugünkü gibi en azından daha karamsar bakmayacağınızı size net olarak sözünü veriyorum belediye başkanı olarak.
İnşallah.
Gerekli bütün sorumluluğu da orada, gerek maddi gerek manevi sorumluluğu da üzerimize alacağız ve burada ortak mutluluğu inşallah yapacağız. Kasım ayı içerisinde de tekrardan gözden geçirip sizlere davet edip bakın bizim maliyetlerimiz bu. Çok reel bir şekilde personel maaşımız, yemek maliyetlerimiz, servislerimiz bu şekilde. Bunun üzerine şu olacak şekilde ya da bunun altına bunu çektiğimiz şekilde sizlere bunu yansıtmayı düşünüyoruz diye yapmadan tekrar danışacağız.
Yapmadan belki bizim de başka
Onu diyoruz.
Evet, belki
Onu diyorum.
fikirlerimiz
biz de
Evet.
olabilir. Bunu
taşın altına elimizi sokabiliriz anneler
Yani şöyle açıklama
Evet, evet.
olarak.
yapmadan mutlaka sizlerden 5 kişi olur, 10 kişi olur bir temsilci alacağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki tablomuz bu. Ona göre bunu yapmayı düşünüyoruz. Fikrinizi alalım. Ben tekrar müzakere edeceğiz ve ona göre bir şey yapacağız. Yani bu size sözüm olsun.